Belli olsun. Yeşil bayrağa tıkladığımız zaman önce elmayı gizledik. Önce elmayı gizledik. Sonra sürekli tekrarla
Kim çekiyor benim çantamı?
ve kendi ikizini oluştur. Ve bir saniyede bir bunu yapacak. Daha sonra ikiz olarak başladığında dedik, bu gizlediğimiz elmaları göster. Ama hangi konuma git? X'i sürekli değişsin, yatayda sürekli yeni konumlara gitsin. Y'si de yukarıda sürekli olsun ki yukarıdan sürekli aşağı düşsün. Daha sonra sürekli tekrarla Y konumuna oluşturulan o elma sürekli yer çekiminden dolayı aşağı düşsün. Y'si sürekli aşağı düşecek ve düşerken de yuvarlana yuvarlana böyle döne döne aşağı düşsün diye 15 derece döndüre tıkladık. Sonra dedik ki eğer şu aşağıya çizmiş olduğumuz kırmızı çizgiye değerse elmayı gizle dedik.
Görüşürüz.
Hepsi bu kadar. Evde örneğini yapıp gruba atın lütfen.
Evet, gruba.
Tamam.